Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Getting no licks in the band. Legacies.
Merhaba arkadaşlar, ben Egemen Deniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Among Us'un altıncı bölümünü çekiyoruz. Bir günde on beş like geldi arkadaşlar. Çok teşekkür ederim size. Maça girelim. Geliyorum. Giriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Acaba kim katil olacak? Çok merak ettim. <sighs> Yore. Ah be, biz katil olamadık. Olsun. Bir günde on beş like attınız. Çok teşekkür ederim arkadaşlar size. Heh, şumuş bak, o var bir de. Ben ilk önce bunu yapayım. Tamam. Şimdi bunu yapalım. Ben bunu yapılışını yapmışlar. Anam. Evet arkadaşlar, biz o az öncekinde direkten kaybettik. Adam gözümüzün önünde adam öldürdü. İşte bug oldu. Neyse, biz videomuza devam edelim. İnşallah ben katil olurum. Amin. Ya yeter artık. Oo, bu sefer görevler. Evet. Ciu, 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 ciu. O da o bir sürü kaya. Anam.
Vay pezevenk.
Öldüm. Ya ama olmaz ki böyle. Gördün mü? Gördün mü? Biz burada tabii ki arkadaşlar geçiyoruz. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Bu sefer kim katil olacak? Ya. Bir kerecik de katil olsak. Vallahi ben çok şaşardım arkadaşlar. Evet. En sevdiklerimden biri arkadaşlar. Hop. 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 Şimdi başka nerede varmış arkadaşlar? O hemen şurada önüme çıkacak zaten. Aynen hemen şurada. Çok severim bunu. Dedi. Hayır.
Şimdi arkadaşlar diğerine gidelim. Aha, öyle bulmuşlar. Pasta koymuşlar. Cihan mı? Bu mu yani? Ne arkadaş? Kim arkadaş? Ha, pasta gitti. Yanlış kişiye oy verdik ya. Ben yanlış kişiye oy verdim. Diğerleri doğru kişiye oy vermiş. Aa, elektriği gidip yapacağız. Bence bu katil. Şu iyi bak. Ben buna vermek istiyorum. Hadi bakalım. Aynen benim dediğim gitti arkadaşlar. Bak birisine suç atmış o. Bakalım o katil miymiş arkadaşlar? O katilmiş. Yes ve kazandık. Hadi bir oyuna daha geçelim. Giriyoruz arkadaşlar. Bakalım kim katil. Yine biz değiliz ya. Ya. Evet, şuraya gidelim. Bak bu sefer de ölmek istemiyorum. Çok gıcık oldum valla. Ben bunu yapamıyorum. Aha, öyle bulmuşlar. Turuncu ölmüş. Geçen maçta kimiydi acaba ya? Kim? Cihan mı? Red mi? Beyaz katil. Emin misin?
Tamam. Tamam. Şu yeş açık yeşil vermedi tek arkadaşlar. Ho ho. Görmüş. Yalan atıyormuş arkadaşlar. Hadi bakalım. Aa! Böyle olay mı olur ya? Üç hepsi berabere kalmış. Allah'ın delileri. Hemen gel şuraya, hemen koş. Ben ona gideyim, ondan sonra ona gideyim. İlk önce buna. Bu daha önemli. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eminim, umarım beğenmişsinizdir. Daha fazlası için bu sefer arkadaşlar yirmi like barajı geçelim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.